Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber koşullu ifadelerde artık ikincisini görüyor olacağız. Bu da zaten switch case yapısı olacak. Şimdi switch case yapısı nasıl? Bunu neden kullanıyoruz? If'le benzerliği var mı? Biraz bunları tartışalım. Aslında switch case yapısı yine koşullu ifadelerde hangi koşula bağlı hangi sonuç gösterilsin ya da hangi koşulda neler olsun, olaylarımız neler olsun, bunları belirlediğimiz aslında bir yapı diyebiliriz temelde. Aslında if'le çok benzerliği var gibi söyleyebilirim. Hatta yeri geldikçe benzetmeler de yapacağım sizlere. Dilerseniz derse başlayalım. Zaten anlattıkça sizlere detaylarından bahsediyor olacağım. Şöyle bir uygulama yapacağız. Kullanıcıdan 1, 2, 3 numaralı işlemlerden bir tanesini seçmesini isteyeceğiz. Ve bu veriyi, kullanıcının girdiği bu veriyi sistemimize saklayacağız. Daha sonra switch case yapılarıyla bir sorgulatma işlemi yapacağız. Şu olursa şu gözüksün, şu olursa şu gözüksün gibi gibi. Ben yazmaya başlamadan önce hemen şunu scanner sınıfını tanımlıyorum. Neden? Kullanıcıdan bir bilgi almam gerekiyor ve bu bilgiyi sistemde saklayabilmem için scanner sınıfına ihtiyacım vardı. Buna input adını veriyordum ama siz istediğiniz herhangi bir isim verebilirsiniz. New'leyerek nesne oluşturuyordum. Scanner diyorum. Sonra parantezlerimi açarak da zaten system.in komutunu da kullanarak scanner sınıfımı artık kullanacağım. Ama nasıl kullanacağım? Import ederek, yani bu sınıfı projem için dahil ederek kullanacağım. Alt satıra iniyorum. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Sout'ta kullanıcıya bir çıktı bastıralım. Şu şekilde. Ve bu çıktı da şunu yazsın. Kullanıcı, hayır pardon, şöyle yapalım. 1,2 veya 3 numaralı rakamlardan birini seçiniz diyelim. Hatta şuradaki ln ifadesini de sileceğim yanına yazabilmek için. Seçiniz diyeceğim. Evet. Şu an kullanıcı bir veri girmiş gibi hayal edelim. Kullanıcı veri girdiyse benim bunu saklamam gerekiyor. Nasıl saklıyordum? Kullanıcının girdiği bir tam sayı mı? Bir string mi? Yani bir metinsel ifade mi? Bir karakter mi? Buna bakmam lazım. Gördüğünüz gibi zaten bir tam sayı olduğunu biliyorum. Bu yüzden de gelip int veri tipini kullanıyorum ve buna bir isim vermem lazım. İsmi de işlem olsun. Değişken ismi veriyorum. Eşittir dedim. Kullanıcının girdiği veriyi saklayabilmem için input diyorum. Yani scanner sınıfına erişiyorum. Buradaki bir özelliği kullanmam lazım. Bu da nextInt. Ben integer bir ifade saklayacağım diyorum sistemimde. Alt satıra geçtim. Artık şu anda switch case yapısını geçiş yapabiliriz. Nasıl kullanılıyor hemen sizlere göstereceğim. Switch yazdıktan sonra yazımı da şu şekilde bir parantez açılır ve bu parantezlerin içerisine benim hangi değişkenim üstünden işlemler yapılacaksa bu girilir. Yani ben işlem değişkenini eğer bir koşula tabi tutacaksam işlemin içinde 1 olabilir ya da 2 olabilir ya da 3 olabilir. Sıralamalardan hangisi olacak ve hangisi olursa nasıl bir sonuç gösterecek? Şu an onları inceleyeceğiz. İşlem evet yazdık. Daha sonra alt satıra geçtim ve süslü parantezlerimizi açıyoruz. Bu zaten bir kural gibi düşünebilirsiniz. Hatırlarsanız if else'in, if else, evet, if, else if bir de else koşullarında ne yapıyorduk? Öncelikle bir koşul giriyorduk. Daha sonra o koşulumuz gerçekleşmezse else if kullanıyorduk. Burada da koşullarımızı girebilmemiz için case'ler kullanacağız. Case 1 diyeceğiz. Bu girdiğimiz bir neyi ifade edecek? Şunu ifade edecek. Eğer kullanıcı 1'e bastıysa benim koşulum herhangi bir şey olabilir. Sallıyorum A olabilir. Ya da kullanıcımın sallıyorum ne olsun şifre yazması bile bir case olabilir. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Ben burada ne yapıyorum? Tekrarlıyorum. Kullanıcı 1'e bastıysa koşuluna giriyorum. Onunla ilgili işlemleri, olayları yazacağım. Olayım ne peki? Sout diyorum. Kullanıcıya bir çıktı göstereceğim ve göstereceğim çıktı. Kullanıcı tarafından bir numaralı ya da bir rakamı seçildi diye bir çıktı göstersin. Böylelikle programın da zaten doğru çalışıp çalışmadığını anlıyor olacağız. Ama case'lerde şöyle bir olay var. Aslında bu çok önemli bir olay. Break komutunu kullanıyoruz. Peki break komutu ne demek? Aslında durdurma anlamına geliyor. Yani benim eğer case birim gerçekleşmişse sen daha fazla herhangi bir şey derlemeye geçme. Switch için konuşuyoruz ama. Daha fazla herhangi bir şey derleme, direkt switch'ten çıkartık diyor. Benim birinci koşulum zaten gerçekleşti. Böyle bir anlamı var. Kullanmazsak ne olacak? Çıktıyı gösterdiğim zaman anlatacağım sizlere. Onu da detaylıca inceliyor olacağız. Şöyle biraz geriye alayım. Kopyaladım hemen. Peki case 2 olursa ne olacak? Onu inceleyelim. Kullanıcı tarafından 2 rakamı seçildi olarak ben bir metin bastırmak istiyorum. Ve eğer kullanıcı gerçekten de 2'yi seçtiyse 1 eklesin. Yani burada kodları derlemeyi durdursun. Switch'ten çıksın diyorum artık. Tekrardan yapıştırıyorum. Burada da artık case 3'ü kullanacağız. Yani kullanıcı 3'ü seçtiyse şuraya biraz indireceğim. Kullanıcı eğer 3'ü seçtiyse o zaman kullanıcı tarafından 3 rakamı seçildi gibi bir metin bastırsın ve sonra breaklesin. Son olarak bir komutumuz kaldı aslında. Bu komutumuz da default komutu. Ne işe yarıyor? Hemen anlatacağım sizlere. Default. Evet. Şöyle bir benzerlik yapalım. Mesela if else'lerde ne yapıyorduk? En son else kullanıyorduk. Yani hiçbir koşul gerçekleşmezse else'e düşsün ve bu else'deki olay neyse bunu kullanıcıya göstersin. Aynı şekilde switch case mantığında da default var. Default'ta mantığı şu şekilde. Eğer hiçbir koşulum gerçekleşmezse son olarak default'a bakar. Default'taki sonucu ekranda gösterir. Default'ta ne yazıyorsak aslında kullanıcıya bir sonuç göstermek zorunda değiliz. Default'ta hangi olayın gerçekleşmesini istediysek onu kullanıcıya bastırıyoruz. Kısaca bu şekilde anlatabilirim. Kullanıcıya dediğim gibi bir çıktı bastıracağım için sout diyorum. Sonra da şöyle yapalım. 1,2 A i yazdık ama. Evet, 1,2 ve 3 rakamlarından Herhangi biri seçilmedi olarak kullanıcıya bir çıktı bastırılsın istiyorum. Burada breaklemeye gerek yok. Çünkü zaten en son buraya bakacak. Bakacak, hiçbir koşul gerçekleşmedi. Hop, o zaman tamam, benim artık default'a gitmem gerekiyor diyecek ve buraya gelecek. Bu yüzden de hani herhangi bir break yapmamıza burada gerek yok. Çalıştıralım. Nasıl bir sonuç elde ediyoruz? Ne yapmaya çalıştık? Bunları biraz inceleyelim, karşılaştıralım. Çalıştırdım ve şimdi hemen gelir. Evet. 1, 2 veya 3 numaralı rakamlardan birini seçiniz dedi. Örneğin ben 3'ü seçmiş olayım. Enter'a bastığım anda kullanıcı tarafından 3 rakamı seçildi olarak bir çıktı gösteriyor. Aslında şu adımda şurayı gördük. Ben 3 rakamını girdim ve sonra bu adım gerçekleşti. Yani bellekte saklandı. Ben 3 rakamını girdim ve sisteme attıktan sonra, sistemde saklandıktan sonra hemen artık bu bloklar işleme tabi oldu. Ve dedi ki ben işlem değişkeni üzerinden bazı koşullara bakmam gerekiyor. Peki bakacağım koşullar ne? 1 mi seçti kullanıcı? Eğer 1 seçtiyse bu çıksın. Kullanıcı 2 mi seçti? O zaman bu çıksın. 3 mü seçti? Bu çıksın. Ama hayır, hiçbirini seçmemiş mi? O zaman bu gerçekleşsin. Şunu da göstermiş olayım sizlere. Buradaki break'i yazmazsak ne olacak? Şimdi şunu bir inceleyelim. Buradaki break'i kaldırdım ve tekrardan çalıştırıyorum. Bir rakamını girmiş olayım. Enter'ladığım anda kullanıcı tarafından bir rakamı seçildi. Kullanıcı tarafından iki rakamı seçildi. Neden böyle bir şey gösterdi? Tekrardan açıklayayım. Kullanıcı 1'e bastım. Benim gerçekleşecek olan olayım ne? Bu olayım. Bunu kullanıcıya göstermesi gerekiyor. Ama ben burada satırı bitirmediğim, yani daha fazla derleme demediğim için gitti case 2'nin de olayını gösterdim. Case 2'de ne yazıyorsa, olay neyse bunu kullanıcıya gösterdim. Sonra bir ekledi. Bu yüzden durdu. Mesela buradaki break'i de kaldırsaydık bu sefer ne olacaktı? Gidip 3. olayı da yazacaktı. Yani ben burada break'in öneminin büyük olduğunu sizlere de göstermiş olayım diyelim. Tekrardan çalıştırayım. Diğer koşullarımıza da hemen bakalım. Mesela 2'yi giriyorum. Burada kullanıcı tarafından 2 rakamı seçildi. Ve son olarak da 1, 2, 3 rakamlarından herhangi birini girmeyelim. Yani default'u düşsün istiyorum. 5 rakamını girdim. Enter'ladım. 1, 2, 3 rakamlardan herhangi biri seçilmedi olarak bana göstermiş oldu. Böylelikle aslında switch case ile ilgili çok temel bir örnek yapmış olduk sizlerle. Ama tabii ki de ilerleyen derslerimizde sizlerle switch case'i daha iyi örneklere sıkıştırıyor olacağım. Daha iyi örnekler yapacağız. Buradaki bu kadar temel anlatmamın sebebi de tamamen switch case'i temel bir şekilde anlıyor olmaktı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.